Evet.
Ama mezarcı kim lan?
Bayrakta.
Mezarcı.
İyi geceler, kolay gelsin efendim.
İyi geceler.
Görüşürüz. Ay, kim gidiyor?
İyi geceler. Mezarcı oynayacak mı?
Evet, müsaitse eğer oynarım.
Müsait.
Mezarcı, senin K D'en niye o kadar yüksek?
Yani çok fazla maç atmadığım için. Bu sezon yeni başladım diyebilirim.
Evet.
Uzun süredir oynamıyorum.
Hmm.
Ne var? Livik mi? Eğlence falan başlattım.
Ben bilirsin, Erangel iyi olur. Eğlenceli olur.
Ambar atalım.
Hı hı.
Ambarda bize kimse dayanamaz.
Şarjım bitmesin geceye kanka.
Yok abi ambar değil de biz öyle orada kalmış sohbet ediyorduk.
Ben Erangel oynamıyorum ya. Siz oynayın isterseniz, ben çıkayım.
Ne oynuyorsanız oynayalım.
Hı hı.
Bana fark etmez.
Tamam Kader, oynamıyorsan arkadaşımı alayım.
Tamam, kolay gelsin size.
Teşekkür ederim. Ya da direkt başlatayım ya kendi.
Bakayım bak. Bir dakika. Neyse tamam. Bu muydu?
Başlat.
Sel Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi, seni sormalı.
Ee, ben de oynayabilir miyim sizler? Teşekkür ederim.
Başlattım.
O çocuk Ghost ya. O Red Kit Ghost. Ghost bu çocuk ya. Bence beni tanıyan sadece o Ghost tanıyor. Bilerek o bayrak attı herhalde bizden birileri. Oradan geldiler. Seni aradım, telefonu aç demiş. Vallahi kanka beni kimse aramamış. Yine de sen bilirsin. Kimleri arıyorsunuz bilmiyorum ama.
Abi devredeyim de benim M S birazcık şey yüksek.
Tamam, okey, problem yok. Nereye atlayalım, nereye isterseniz.
Soyun bırak.
Efendim? Ha dur kıyafet.
Soyun diyorum.
<laughs> Kanka,
Şuraya atlayalım mı?
Nereye?
sıkıntı yok atlayalım. Ama M S'm sıkıntı düşebilirim.
Yakışıklı mı kanka?
Evet.
Red Kit seni hiç sevmedim dostum.
Neden?
Esaret git.
Nedenini öğrenebilir miyim abi?
Yok.
Öf, Allah'ım gene başladık.
Ne oldu?
Yani sevmiyorsan içinde tut yani. Niye dışına vuruyorsun?
Hayır. İki yüzlü olmaktansa direkt söylemek daha mantıklı.
Aynen bence de.
Ya sevmiyorsan içinde tut ya.
Sen
Tamam, içimde tutuyorum.
Red git, sen bayraktan mı geldin?
Aferin. Vallahi bilmiyorum. İstek attı. Kabul ettim.
Yok, benim mahalleden arkadaşım o.
He.
O yüzden öyle söyledim de neyse.
Ha,
Mahalleden mi?
Evet.
ben Antalya,
Allah'ın cezası.
Antalya Kepez. Nerelisiniz?
Oo, çok kalabalık.
Bir şey
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Çok aşırı kalabalık.
Sıçtık.
bence öldük.
Çok
Kanka bir, iki, üç, dört, beş, altı takım var burada.
Aynen.
Tamam. Heyecanlanma.
Çok heyecanlıyım şu an. Ana
Aldım.
Geril, gerildim şu an.
Runik değil lan bu. Ay.
Ay.
Oo,
Silah yok, silah yok.
E, Runik değil.
Runik. Abi telefon o kadar kasıyor ki.
Kanka silah yok.
I need a weapon.
Bende de aa, bir tane tabanca buldum.
Ana adamlar var lan burada.
Aha, oha.
Oha, bitirmişler.
Ya Allah belanı vermesin. Ama
Aa!
Çatıda mısın
adamlar
Böyle
Burak?
aşağıdan kanka. Adamlara baksana, adamlar şey gibi geldi ama.
Ya.
Abi kabul eder misin?
Harbi kötü oynadık. Kötü oynamadık da daha doğrusu şanssızdık.
Bu neydi lan?
Eksi on aldım kanka.
Oğlum bombaya sıkan atlasam hayatta o kadar adam gelmez lan oraya. Yazıklar olsun ya. Elmas.
Runik güç mü açayım ben?
Fark etmez kanka, sen bilirsin. İstediğini aç.
İstek attım, isteğimi kabul edebilir misin?
Ya sen de iki kız gören hemen istek atıyorsun ya Redkit.
Yok abi. Ben şeye Burak abiyle sana izledim.
Yazıklar olsun sana ya. Ha tamam o zaman.
Estağfurullah. Ahmet yaş kaç?
Ee, benim on altı.
on altı mı?
Evet.
Benden bir yaş küçük.
Ha.
Ben yirmi beş. Askerden yeni geldim. üç gün oldu.
Ben de otuz bir oldum. Lanet olası. <laughs>
Abi sen niye mi başladın Mezarcı abi?
İsmin neydi abi senin?
He?
İsmin neydi?
Benim mi?
İsmin neydi Mezarcı abi?
Oğlum bildiğin soruları sorma bana.
Ha.
Salak değiliz biz.
Mahalle arkadaşına isim söyle. <laughs> Oyun başlatayım yoksa ne yapacaksın?
Ben oynarım kanka vallahi, hiç bakma bana, sabah olsun diye uğraşıyorum.
Fark etmez.
Abi biliyor musun? Çok <laughs> unutkanım.
<coughs> Seni sev...
O zaman
Zaten babanı da sevmezdim Redkit.
Kadir ismi.
doksan doğumluyum ben. Mart on beşte gireceğim otuz bire. Hep otuz diyoruz. otuz bir dedim. Şaka Şaka maka ben aslında yaşadığım iki kat yaşını yaşamışım lan. Aslı senin yaşadığın hayatın iki katını yaşamışım ben ya. Oğlum çocuklar oyundan çıktı lan. Ben de on bir demiş. Senin üç katını yaşamışım kardeşim senin. Murat bir yoğurt mort ver ya. İçim kazındı. Ha? Ha, şurada var, şurada var. Aldık ya yoğurt manyağı. <laughs> Aşağı gidip yoğurt mu almaya gidiyordun?
Ha, ya ben vallahi ondan getirecektim.
Yok boş ver onu.
Bu meyveli şey de desene. Normal şey.
Geldim. Gir yaptım ya.
Ne yaptın?
Çık gir yap.
Neden? Hile mi açtın?
Şey açtım ya, arkadaş yaptı.
Ha.
Aslı. Ha, oyunu attı beni de. Sesim geliyor mu diye o yüzden sordum. Aha şimdi Coşkun. Burada da öleceğiz. Ne diyor? Kim?
Bunu alttan açıyorsun aynen.
Biliyorum.
İçine döküyorsun. Kaşıkla karıştırıyorsun.
Mezarcı.
Hile.
Neden?
Efendim? Efendim biri bana seslendi.
Ben
Red git seslendi.
Ulan Kadir babanı da sevmezdim ya. Nasıl denk geldik biz seninle?
Kadir değil, Murat, Murat. Dedin ya babanı sevmez.
Evet.
Söyledim baba.
Oğlum
Sizin isimler neydi?
Benim Murat.
benim Cihan.
O Cihan. Red git.
Benim Murat.
Oğlum burada Red Kit var.
Memnun oldum.
Adı Murat'mış çocuğun da.
Haydi.
Acaba Red nereden buldun ya?
<laughs>
Ne?
Yok bir şey.
Ne diyor?
Arkadan kim konuşuyor ya?
Çalıyorlar ya.
Cihan abi.
Efendim. Dur oğlum duymuyorum dur. İnelim konuş. Hadi baban da sevmezdim zaten.
O kadar kulaklıktan ses gelirse kendi düşünün.
Aa, bu sefer çok kalabalık değil. Öyle görünüyor yani, bilmiyorum ama.
Üf be, keşke kanalı. Diğer maç var ya ölmeseydim
Hadi bakayım. Ben de göremedim kanka. Hadi gazamız mübarek olsun.
ben söylerdim yani.
Yine silah yok.
Şimdi hiç söyleyemiyorum. Yoksa size söyler. Çok boş mu yaptım ben? Yoksa susayım mı? Sohbet olsun
Yok be konuşun sorun değil.
diye takmıyor beni. Bak hayır, neyse ya ben eks
Red Kit. Red Kit. Red Kit. Bir amaç var ama çözemedim. Ne yapmaya çalışıyorsun kanka?
Öyle ben de anlamıyorum. Bak çıktı girdi bir şeyler yapıyor. O çocukta bir sıkıntı var. Bak hiç sevmiyorum. Babasını da sevmezdim onu zaten.
I need a weapon.
Amaç valla çözemedim. Kanka o bot.
Vur vur kanka.
Bunu vurdum.
Keşke
geldi. Çıktı sandınız değil mi?
Keşke çıksaydın ya.
Amacını sorduk kanka da seni bulamadık.
Mezarcı Cihan abi hiç beni sevmedi.
Lan nereni seveyim ben seni?
Kalbimi
Dost musunuz, düşman mısınız birbirinize belli değil.
Hadi bura bura Burak desen terbiyeli hiçbir çocuğa benziyor. Sevdim o çocuğu.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Aslı desen ağzı var dili yok.
konuşmuyor ki.
Aslı mı? Aslı fena aslında öyle olduğuna bakma abi.
Yemin ederim bak. Bak yemin ederim asla böyle
Sus sus konuşma sus.
normalde hiç bu kadar çok konuşmuyor. İlk olabilir. Ee, yine Runik üç değil.
Runik? Aa, abi yemin ederim isteyerek yaptım. Aslında Rooney'i açmıştım ama niye böyle oldu?
Runik daha güzel geçiyor.
Belki şey olmuş.
Bak bu boş.
Güzel abi de bak bug'a girmiş olabilir. Hani şey yapıyor bazen eşleşme kapatıyoruz yine adam geliyor ya, herhalde öyle bir şey oldu.
Ya bırak bu ayakları ya. Amacın bence senin bunu sevdiğin için.
Allah.
Aa önümde çatışma var. Koştum. Burada.
Düşman görüldü.
Hadi bakalım oynat bakalım.
Evet bakalım. Oraya koşun basın oraya.
Allah razı olsun Redkit. Enayi tavası hiç almamıştım.
En aşk olsun. Sen beni gör.
Yürü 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 koş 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 koş.
Abi.
Lan bir mermi sıkar insan Red Kit ya. Bakıyorsun öyle adama.
Abi açım yok açım.
Abi yelek kask bir şey yok ki.
Aynen.
Ana runik güç değil lan.
Abi daha yeni ne dedik? Sen bizi hiç dinlemiyorsun ha. Gör.
Abi sen biraz geriden geliyorsun.
Bir tek.
Can abi.
Yok sen değil Cihan abi.
Can abi geri geliyor birazcık geriden.
Oğlum bu adam bunun içine
Benim
Düşman görüldü.
saklandı ha. Bak bir yere saklandı o çocuk. Canı bir.
I got supplies.
Yapma. Nerede?
Nasıl vuramadım onu? Ben safe'teyim kanka.
Adam nerede?
Düşman görüldü.
Arkanızda da biri var.
I got supplies.
Geliyorum abi.
Yani adamsın dostum sen. Ulan bir mermi vurur insan Red Kit be.
Şey Aslı korusana geliyor kanka adamlar.
Şşş, birileri geliyor kanka buradan.
Düşman görüldü.
sen de çok üzüldün. Böyle bir em.
Oha çok kalabalık.
Alırız hepsini. Acele etme.
Oğlum,
Adamlar ışınlana ışınlana geliyor kankam.
ya benim şarj işareti geldi var ya yemin.
Ha, bence bir tık başaramıyoruz ya.
Abi senin elin nasılmamış? Ne oldu ya? Yeni mi girdin? Ha. Ha diyor.